Evet sevgili arkadaşlar, noktalama işaretleri konusunda noktalı virgül ile devam ediyoruz. Noktalı virgül nerelerde kullanılır? Öncelikle noktalı virgülün virgülün yardımcısı olduğunu söyleyelim. Cümle içerisinde, öncesinde ya da sonrasında virgül kullanılmış bazı yerlerde virgüllerin birbirine karışmasını önlemek için noktalı virgül kullandığımızı söyleyebiliriz. Peki bu yerler nereler oluyor? Beraber bakalım. Birincisi, cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için kullanılır. Yazın karpuz, şeftali, kiraz, kışın portakal, elma, nar yemeyi severim derken burada iki tür ayırmış. Yazın yediği meyveler ile kışın yediği meyveler. Ve her iki tür, yani yaz meyveleriyle kış meyveleri arasında da virgül kullanılmış. Normalde yaz yedikleriyle kış yedikleri arasında virgül getiririz ama kendisinden ve öncesinde, kendisinden önce ve sonrasında virgül kullanıldığı için biz araya noktalı virgül getiririz. Bu köyde kızlara Ayşe, Fatma, erkeklere ise Ali, Mehmet isimleri verilir. Normalde kızlara ve erkeklere verilen isimlerin arasına virgül getirecekken türler arasında kızlar ve erkekler arasında yani virgül olduğu için buraya da tekrar virgül getirirsek virgüllerin görevleri birbirine karışacağı için araya noktalı virgül getiririz. Öğeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirlerinden ayırmak için kullanılır. At ölür meydan kalır birinci cümle, yiğit ölür şan kalır ikinci cümle. Normalde iki cümleyi birbirinden ayırırken virgül kullanırız ama bu iki cümlenin öncesinde veya sonrasında ya da her ikisinde birden virgül olduğu için biz araya virgül değil de noktalı virgül getiririz. Elindeki çantayı, kitapları masaya bıraktı. Birinci cümle. Çantadan şeker çikolata çıkarıp çocuklara dağıttı. İkinci cümle. Sıralı cümle birbirinden ayırırken virgül kullanırdık ama sıralı cümlenin öncesinde ve sonrasında virgül olduğu için biz araya noktalı virgül getiririz. Öncesinde veya sonrasında herhangi birinde olması da bizim için yeterli. Yani hem öncesinde virgül hem sonrasında virgül olmasına gerek yok. Herhangi birisinde virgül olması bizim için yeterlidir. İkiden fazla eşdeğer öğeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül kullanılır. Ali, Osman, Ömer ve Nuri'den daha çalışkan. Ali, Osman, Ömer ve Nuri'den daha çalışkan ve başarılı bir öğrenciydi derken Ali'nin özne olduğunu cümlede görüyoruz ve özneden sonra noktalı virgül getiririz. Çünkü kendisinden sonraki sözcüklerin arasında virgül bulunduğu için.
Bu cümlede numaralanmış yerlerden hangisine noktalı virgül getirilmelidir? Çay, mısır Karadeniz'de, pamuk, portakal, limon Akdeniz'de yetişir. Normalde tam burada ne var? Karadeniz'de yetişenler ve Akdeniz'de yetişenler. Karadeniz'de yetişen çay ve mısır arasında virgül gelir. Akdeniz'de yetişen pamuk, portakal, limon arasında da virgül gelir. Karadeniz ve Akdeniz'i de birbirinden ayırmak için dolayısıyla biz 2 numaralı yerine getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Noktalı virgül getirmemiz gerekiyor. 2 nokta. 2 nokta kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Yani cümlenin sonrasında örnek vereceksek biz 2 nokta getiririz. Öğrencilerin sıkla sordukları soru, hocam 2 noktadan sonra büyük harfle mi başlanır, küçük harfle mi? Bu duruma göre değişiklik gösterebilir. 2 noktadan sonra örnek verilecek sözcük özel isimde ise küçük harfle başlanabilir. Veya bir cümle başı ise yine küçük harfle başlanabilir. Ama özel isim ya da cümle başı ise 2 noktadan sonra büyük harfle de başlayabiliriz. Kendisiyle ilgili açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur. Aklın ve ilmin üç büyük düşmanı vardır. Kendisinden sonra artık bu aklın ve ilmin üç büyük düşmanını açıklayacak bize. Kötülük, bilgisizlik ve tembellik. Kendimi takdim edeyim, açıklama yapacak meclis katiplerindenim. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra iki nokta gelir. Karagöz, iki nokta. Hacivat, iki nokta. Karagöz, iki nokta diye karşılıklı konuşmalarda iki nokta gelir. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Buğdaylarla arpadan başka ne biter bu topraklarda ziraatçı sayar. Konuşma çizgisinden önce iki noktanın geldiğini görüyoruz. Genel ağ adreslerinde kullanılır. HTTP 2 nokta eğik çizgi eğik çizgi derken eğik çizgiden önce iki nokta kullanılmış. Matematikte bölme işlemi yerine 30 bölü 2 2 nokta şeklinde gösterilmiş. Evet arkadaşlar, aşağıdaki cümlelerde uygun yerlere noktalı virgül veya iki nokta koyalım. Bunun için size kısa bir süre veriyorum. Baba, pazar günü balık tutmaya gidelim mi? Babanın konuşmasından önce ne gelir? İki nokta. Erkek çocuk, harika olur baba. Yine erkek çocuğun konuşmasından önce iki nokta. Kız çocuk, biz gelemiyor muyuz babacığım? Yine konuşmadan önce iki nokta. Baba, ne demek kızım? Elbette gelebilirsin. Yine konuşmadan önce iki nokta.
Selin, Lara, Sema ve Baran'ın eski sınıf arkadaşıymış. Selin, Lara, Sema ve Baran'ın eski sınıf arkadaşıymış. Bu grubun eski arkadaşı Selin. Normalde özneden sonra virgül gelir ama diğer gruplar arasında da virgül olduğu için biz buraya noktalı virgül getiririz. Türkçe, Urduca, Macarca, Fince gibi diller Ural Altay, İngilizce, Almanca, Farsça gibi diller Hint-Avrupa dil ailesindedir. İki farklı dil ailesinden bahsedilmiş ve bunlar arasında da virgül olduğu için bu iki dil ailesini ayırmak için biz yine noktalı virgül getiririz. Konuyla ilgili bilgileri http / yine genel ağ adreslerinde iki nokta kullanıldığını söylemiştik. Yazı oldukça çarpıcı bir cümleyle bitiyordu. Açıklama yapacak ve dolayısıyla iki nokta gelir. 3 nokta. Nokta için demiştik ki tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta gelir. 3 nokta ise tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Biz şu kış gününde sıcacık evlerimizde oturup keyif çatıyoruz. Peki ya sığınacak bir evi olmayanlar ne yapıyordur? Bilemiyoruz. Dolayısıyla cümlemiz tamamlanmadığı için bu cümlenin sonuna 3 nokta gelir. Açıkça yazılmak istenmeyen sözcük ve bölümlerin yerine konur. Bunu da genellikle edebi metinlerde görüyoruz. Yazar bir şehir hakkında olumsuz ifadeler kullanacaktır. Okuyucunun tepkisini çekmemek için o şehri neresi olduğunu bize belirtmeyebilir. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi. Otobüs şoförü aksilik olmazsa yarım saat içinde K nokta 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 da olacağımızı söyledi. Buranın neresi olduğunu bilmiyoruz. 3 noktayla belirtmiş. Alıntılarda başta, ortada ve sonda olmayan sözcük veya bölümlerin yerine konur. Burada başında olduğuna göre bu cümlenin baş kısmında bir alıntı olduğunu ya da sonunda olunca da son kısmında da bir alıntı olduğunu anlamış oluyoruz. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümü okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek ve ifadeye güç katmak için konur. Arkadaşlar biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun 3 nokta. Tamamen anlatıma güç katmak için kullanıldığını söyleyebiliriz. Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için kullanılır. Adam gidenlerin arkasından bağırdı. Gençler 3 nokta. Hey gençler 3 nokta. Çantanızı burada unuttunuz. Ünlemden sonra da yine 3 nokta olduğunu görüyoruz. Yalnız burada arkadaşlar dikkat etme istediğim bir şey var. Ünlemden sonra 3 nokta derken ünlemin kendi noktasını da bir noktadan sayıyoruz. Sonrasında aslında 2 nokta getiriyoruz. 3 nokta değil. Karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan, eksik bırakılan cevaplarda kullanılır. Yabancı yok. Kimsin? Ali. Hangi Ali? Cevap yok. Bu da yine edebi metinlerde cevap olmayan kısımlarda 3 nokta olarak belirtilir. Bir etkinliğimiz var. Yine bunun için size bir zaman bırakalım. Bakalım neler tahmin edeceksiniz.
Evet, onca kişi arasında sadece 3 kişi bu işe karşı çıktı. Müberra, Ayşe, Mahmut. 3 kişi karşı çıktı, 2 nokta konmuş. Bu 3 kişiyi de saydığına göre cümlenin sonuna ne gelir? Tamamlanmış bir cümle olduğu için nokta. Tarlayı taşlı yerden, kızı kardeşli yerden. Tamamlanmamış bir cümle. Dolayısıyla bu cümlenin sonuna 3 nokta gelir. Ablamın tayini B'ye çıktığı için çok sevindik. B şehrini söylemek istemediği için yine 3 nokta getiririz. Hayatta aklıma gelmezdi onun böyle bir şey yapacağı. Evet, bu cümlenin sonu da yine tamamlanmış bir cümle olduğu için nokta gelir. Görevini söylüyorum. Açıklama yapacak kendisinden sonra, dolayısıyla 2 nokta. Odaya gidip yarınki sınava çalışıyorsun. Ünlü sanatçı muhabirin bu sorusu karşısında şaşkınlığını gizleyemedi. Ünlü sanatçı özne, özneden sonra virgül getiririz. Türkçenin çekilmediği yerler vatandır. Ancak çekildiği yerler vatanlıktan çıkar derken başında ve sonunda alıntı olduğunu göstermek için 3 nokta. Misafirler gelirken birçok hediye getirmişti. Açıklama yapacak, biblo, tablo, vazo örnek vermiş. Bu örneklerin benzeri olduğunu bilmekteyiz. Dolayısıyla tamamlanmamış cümle ve 3 nokta getiririz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtilen boşluğa nokta gelmez? Arkadaşlar seçeneklere baktığınızda avukat kısaltmanın sonuna nokta gelir. C seçeneğinde tamamlanmış cümle sonuna nokta gelir. A seçeneğinde rakamdan sonra sıra bildirmek için nokta gelir. Ama B seçeneğinde tarih yazımında gün, ay ve yıl arasına eğer ay kısmı yazıyla yazılmışsa nokta gelmez. Hiçbir şey gelmediği için doğru cevabımız Bursa. Bu gördüğümüz soruları sonrasında sizlerin evde yapacağına inanıyorum arkadaşlar. Yalnız soruları yaparken sonrasında cevaplarını da kontrol etmeyi mutlaka unutmayalım. Kısa çizgiyle devam ediyorum. Kısa çizgiyi uzun çizgiyle karıştırmamak gerekiyor. Kısa çizgiyi biz nerelerde kullanıyoruz? Satır sonuna sığmayan sözcükleri bölerken kullanırız. Zürafa derilerinde yer alan desenler eşsizdir. Hiçbir zürafanın deseni bir diğerine uymaz. Aynen parmak izinde olduğu gibi desenler ölüme kadar aynı kalır. Sadece renk değişikliği olmaktadır. Burada bir satır sonuna sığan sözcük örneği olmamış ama biz kendimiz yapacak olursak arkadaşlar, aynen sözcüğündeki aynen derken ay boşluk nen kısmını da cümlenin alt kısmını alırsak olur. Burada dikkat ederken tek harfle satır sonuna sığmayan sözcükleri bölmememiz gerektiği olur. Bunun yanı sıra bileşik sözcükleri de hece ayrımına göre bölmemiz gerektiğini unutmayalım.
2. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına konur. Bunu virgülde anlatmıştık. Kendisinden önceki cümlenin ya da sözcüğün açıklayıcısı bu bir ara sözcüktür. Ara sözcüklerin başına ve sonuna kısa çizgi, kısa çizgi veya virgül virgül getirebiliriz. Her iki kullanım da doğru olur. Sözcüklerin kökleri, gövdeleri ve eklerini birbirinden ayırmak için kullanılır. Ek, kök ve gövdelerin arasına yine gelir ya da sözcükleri hecelere ayırırken gelir. Bu şekilde kısa çizginin kullanımlarını gözden geçirmiş olduk. İsim yapma eklerinin başına, fiil yapma eklerinin başına ve sonuna konur. Yani bir harf topluluğunun başında kısa çizgi varsa biz bunun ek olduğunu anlarız. C yani C eki, lik başında kısa çizgi varsa yani lik eki demektir. Hanım eli heceleri göstermek için H, N, M, L diye heceleri ayırmada kullanırız. Yedinci maddemiz önemli. İstanbul Edirne yolu derken İstanbul tire yani kısa çizgi Edirne yani bu yolun hem İstanbul hem Edirne'ye ait olduğunu anlamış oluruz. Burada kısa çizgimiz V anlamına gelmektedir. Matematikte çıkarma işlemi yerine kullanılır. 50 eksi 20 diye yani kullanırız kısa çizgiyi. Sıfırdan küçük değerleri göstermek için kullanılır. Eksi 5 derece derken de yine kısa çizgiyi kullanabiliriz. Aşağıda kısa çizginin kullanımının doğru olduğu cümleleri de yanlış olduğu cümleleri Y ile belirtelim diye bir etkinliğimiz var. Haydi bu etkinliği de beraber yapalım arkadaşlar. Yüzün üstünde kişiyi davet ettik fakat 10-15 kişi ancak geldi programa. 10-15 kişi derken araya kısa çizgi koymuş. Doğru mu diye sizlere soralım. Bulunduğunuz yerlerden cevapları verdiğinizi tahmin edebiliyorum. Yanlış. 10-15 kişi derken rakam belirtilen ifadelerin arasına kısa çizgi gelmez. Koşucu sözcüğünün kökü koş fiilidir. Koş sözcüğünden sonra kısa çizgi yani bunun bir kök olduğunu belirtmiştir. Kök ve eklerin, köklerin sonuna eklerin başına kısa çizgi gelir. Doktorumuz 10-12 saatler arasında derken 10 ve 12 saatler arasında aralarında anlam ilişkisi olan sözcüklerin sözcük gruplarının arasına gelir. Doğru. Öğretmenimiz saygısız sözcüğünün kökünü bulmamızı istedi. Saygısız sözcüğü sözcük halindedir. Kök halinde olsaydı kısa çizgi gelirdi ama sözcük halinde olduğu için kısa çizgi gelmez. İn eki derken burada in ekinin başına kısa çizgi gelmiş. Doğru. 2-3 yıl içinde kendini bu kadar geliştirmesi gerçekten çok etkileyici derken yine ilk örnekte de gördüğümüz gibi 2-3 yıl içinde derken yaklaşık anlamını katmış. Araya kısa çizgi gelmesine gerek yok. Bu iki dost Ahmet ve Sami ara söz olarak kullanmışlar. Ara sözlerinde başına ve sonuna kısa çizgi gelebilir.
Evet, kısa çizgiyi de bitirdikten sonra eğik çizgiye geçebiliriz. Eğik çizgiyi biz nerelerde kullanırız? Şiir dizilerini eğer yan yana yazmak istersek biz burada eğik çizgi kullanabiliriz. Yaş 35, yolun yarısı eder birinci dize, eğik çizgi Dante gibi ortasındayız ömrü. İkinci dize, eğik çizgi delikanlı çağımızdaki cevher diye her bir dizeyi yan yana yazmak istediğimizde araya eğik çizgi getirebiliriz. Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasında semt ile şehir arasına yine eğik çizgi getirebiliriz. Pınar Mahallesi, Papatya Sokak, No 17'ye 9, Kızılay, eğik çizgi Ankara derken de burada adres yazımında arada kullanıldığını görüyoruz. Tarih yazarken gün, ay ve yıl rakamla belirtilmişse nokta kullanılır demiştik daha önce. Aynı zamanda eğik çizgide kullanırsak doğru olur. Bu da yine tarihin değişik bir yazım biçimidir. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılır. Lar, ler, eklerin başına kısa çizgi geldiğini söylemiştik. Ekin değişik versiyon olduğunu göstermek için de araya eğik çizgi getirebiliriz. Genel ağ adreslerinde kullanılır. Türk Dil Kurumu'nun sözlüklerine http :/ diyerekten genel ağ adresinde de kullandığımızı görüyoruz. Matematikte bölme işlemi yerine eğik çizgi kullanılabilir. Yine fizik matematikte bazı birimlerin arasında kullanılır. 150 kilometre hız derken eğik çizgiyi kullanabiliyoruz. Kesme işaretinden bahsedelim bu dersimizde son olarak. Arkadaşlar kesme işaretini biz özel isimlere gelen çekim eklerini ayırmada kullanırız. Yalnız özel isimlere gelen yapım eklerini kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Buna dikkat edelim. Bir de kurum kuruluş adlarına gelen ekler de yine kesme işaretiyle ayrılmıyor. Kişi adlarından sonra gelen hanım, bey gibi ünvan ve saygı bildiren sözcüklere gelen ekler de yine kesme işaretiyle ayrılır. Ayşe Hanım'dan, Mahmut Efendi, Enver Paşa derken bu sözcüklere gelen ekler de yine kesme işaretiyle ayrılır. Kısaltmalara gelen ekler yine kesme işaretiyle ayrılır. Rakamla yazılan sayılara gelen ekler yine kesme işaretiyle ayrılır. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. Bir ok attım karlı dağın ardına, düştüm mola sevdiğim yurduna. Burada hece ölçüsüyle yazılan şiirlerde düşen ses ölçüye uysun diye burada bir sesin düştüğünü göstermek için yine kesme işaretini kullanırız. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için konur. A'dan Z'ye derken de yine kesme işaretini kullanmış olduk. Bir sorumuz var, ona bakalım burada.
Aşağıda altı çizili sözcüklerden hangisine kesme işareti getirilmemelidir? Kitap Adanalı bir çiftçiyi anlatıyor. Doktor İnci Hanım, TV'de Mustafa'nın. Tek tek seçenekleri eleyecek olursak Mustafa'nın derken özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmış. Doğru. Kısaltmaya gelen kesme işaretiyle ayrılmış. Doğru. Özel isimden sonra gelen hanım, bey gibi saygı bildiren sözcükleri gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmış. Doğru. A seçeneği yanlış. Neden? Adana özel isim ama L yapım ekidir. Özel isme gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana'dır. Arkadaşlar ünlem ile devam ediyorum. Ünlem, sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya kelimelerin sonuna konur. Ne mutlu Türk'üm diyene. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra kullanılır. Hey dostum! Eşyalarını taşırken biraz daha dikkatli olun. Burada dikkat edeceğimiz durum ünlem seslenmede ya da işte şaşmak, sevinç gibi bildiren sözcükten sonra da kullanılabilir. O cümlenin sonunda da kullanılabilir. Alay, kinaye ve küçümseme anlamı katmak için de yine parantez içerisinde ünlem koyarız. İsteseymiş bu işi tek başına yaparmış. Parantez içerisinde ünlem, yani o kişinin bu işi tek başına yapacağına inanmadığımızı, onu küçümsediğimizi, alay ettiğimizi anlamını getiriyor. Uyarılardan sonra da ünlem kullanılır. Sakın o kitaplara dokunma derken yine ünlem kullanabiliriz. Bir sorumuz daha var. İsteseymiş bu işi bir günde bitirirmiş. Parantez içerisinde ünlem. Ama ne yazık ki vakti yokmuş. Parantez içerisinde ünlem. Bu cümledeki yay ayraç içerisinde gösteren ünlemin kullanım nedeni nedir diye sormuş. Az önce söylediğimiz gibi söze alay anlamı katmak amacıyla kullanıldığını biliyoruz. Parantez içerisinde ünlem varsa alay anlamında kullanıldığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar bugünlük noktalama işaretlerinde ünlemle bitirmekteyiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Size bol konu tekrarı yapmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.